Evet, yeni bir videodan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
All troops deployed.
Bu sezon Clint kaça kasacağız dedik, çektim Clint'i abi. Karşıda ilhamlı bir Layla'mız var. Şimdi bu ilhamlı Layla babaya karşı güzel bir oyun yapmamız lazım bizim.
Justice has long arms.
Abi basmayalım istersen hiç.
Bence ama gerçi San nerede? XP'de abi. XP'ye kim gitti? O sıkıntı. Oha, burası 2. O Epic 2'si yapıyorlar.
Let me take care of you.
Epic 2'si bunlar. Bir de ilhamlı Layla ya. Oyun uzarsa tekler, ben size söyleyeyim. İlhamlı Laylalar çok tehlikeli oluyor arkadaşlar.
Try to outrun my bullets.
Güzel öldü o.
First blood.
Harikasınız abi. Güzel oyundu.
Slain.
Bu adam habire şeyi kastırıyor.
Backup.
Big place to hide.
Oy, adam üstüme fiske W yaptı zalim Johnny. Şu Makoni Gubonni beyaz zenciyi bilir misin?
An ally has been slain.
Arkadaşlar üzerime böyle bu kadar oynamanızın bence bir mantığı yok yani. Aa, Chenji de geldi.
An enemy has been slain.
Öldüm abi. Abi nice abi, nice abi.
You have been slain. Executed.
Ya nasıl executed oğlum, bu sabahtan beri vurmuyor muyum ben şu adamı? İlla kulenin altında mı vurmam gerekiyor ya? Versene oğlum şu kill'i.
Enemy has been slain.
Abi şuna bir düzenleme getirilmesi lazım ya. En az bir 10-15 saniye orada. Aa ayıp. Çok ayıp. Bu arada arkadaşlar bak, zalim Johnny ile Layla beni dövüyor ha. Bak Clint Milint yani. Lütfen.
Don't panic. Clint is on the way.
Let's be friends.
Geldi abi, bunlar burada.
An ally has
Kes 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 kes. Çok iyi.
enemy has been slain.
Aklınızı alacağım onun. Şu oyun uzasın, aklınızı alacağım, aklınızı.
I've got a bullet with your name on it.
Çarpıyor musun?
Attack the turtle.
Kaplumbağaya da dönebilirsin abi.
You have slain an enemy.
Nay. Oha.
The enemy has slain the turtle.
Lunox'u yeni gördüm lan. Bir söylüyorum, Lunox'u yeni gördüm. Neyse chat, beğeni atmayı unutmayalım. Abone değilseniz abone olabilirsiniz.
You girls can resist a gunslinger like me.
Yeni sezonumuz başladı. Yeni sezonda bol bol akşamları yayında olacağız.
You can't blame it on justice served.
Şimdi bu da 4 oldu. Bu da nişancı gibi vuracak. Bu da tehlikeli.
Ult is not ready.
Justice served. Justice prevails.
An enemy has been slain.
Güzel yere skill attı.
Do I even have to repeat that?
Abi üçü de burada.
Justice served.
An enemy has been slain. Killing spree. An ally has been slain.
Balmont baba. Balmont seni de keseceğim kankam. Birazcık zaman ihtiyacımız var böyle konularda.
Justice served.
Seni de keseceğiz. Kenji'den güzel gankler abi.
Şimdi Layla ne durumda?
I'll make sure justice is served today.
1 2 2 200. Edit ne durumda? Edit zaten 1400 şeyi aldığı için, dolaşımı aldığı için.
An enemy has been slain.
Sudayım abi ben. Çok güzel oynadı bu arada. Hep buraya oynayın. Bak ben görüşleri veriyorum Fatih. Adamlar salmıyor çünkü bu lane'i. Ben sıkıntıya giriyorum.
Do what the folks do, visitor.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Güzel abi. Onlar bu lane'de durduğu sürece dayağı yemeye mahkum abi. Yiyecekler o dayağı.
Just a lonely man.
Şimdi ben şu kuleden bir bakayım. Tahmini olarak 280 bilemedin 300 gold çekeceğim.
Do what the folks do, visitor.
Oha, o kadar gold yokmuş. 230 gold kalmış. Şimdi abi direkt umutsuzluk.
Our turret has been destroyed.
Önceliğim umutsuzluk abi. Bir tane gerçek hasarım var zaten. Abi az önce bir video çektim. Çekmeye çalıştım daha doğrusu. Oyun 3 ya da 4 yıldız mı ne verdi o ekstralarla birlikte. Ama rakip bot çıktı. Hani rakibe bot atmış abi ya.
Don't panic.
Oyun
Attack the turtle.
Clint is on the way.
bu rakibe bot atma olaylarına bayılıyor. Abi direkt fiskeye koydum vallahi, acımam.
Justice has long arms.
Base atıyorum, sen de gel.
An ally has slain the turtle.
Götür bizi Clint'e.
Kill.
Nedir o? Balmonda ama kaçtı. Ben burada bir ineyim kankam, sen devam et.
Just a lonely man on a
Şurada 4 tane çok tatlı gold var abi. Bu gold'u kaçırmayalım. Çalıda biri mi vardı lan? Bir an sanki oraya odaklandı da. Abi Layla çok güzel bu arada. Bak buradalar. Gösterişeceğim şimdi. Gördün. Abi kilitledim onu.
Killing spree.
Nice. Kaçamadı.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Try to outrun my bullets.
Mavisi çıkıyor. Hop ver bakayım. Alsana beni.
Monster kill. Request backup. Shut down.
Koş lan koş, hadi koş lan koş.
Ult is not ready.
Adam öldü hadi.
Enemy double kill.
Mid gitmiş. Ayıp sana.
I'll make sure Justice is served today.
Mega kill!
Güzel. Sand öldü. Oy hasarların fena ya. Abi bu sezon harbi Clint kasılır he. Bayılıyorum şu karaktere ya.
Busy finding a place to hide.
Kolay kolay ezilmiyor abi. Lane'de de olsa şeyde de olsa. Öyle ezilmesi yok Hero'nun. Az siktir, sana güvendim, öldüm galiba. Öldüm.
Enemy has been slain.
Öldüm. Öldüm. Yetiştim. Kule altına kaçıyorlar. Layla zaten kulelerden hiç çıkmıyor. Diğeri kim? Edit ve Change. Change 02. Turtle'da değiller. Lane'lerde nerede ölür oğlum bunlar? Daha bu dakikada kulenin altına mı kapandılar?
You girls can resist a gunslinger like me.
Oyalanalım biraz.
Can't blame him for that.
Bir posta daha itelim şuraları.
Justice served. Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Initiate retreat!
Gel gel alırız oraya gel. Gel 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 gel.
An enemy has been slain.
Sir.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Devam et. Araba çalıyor.
Double kill.
Triple kill.
You destroyed a turret.
Güzeldi burası. Şuradan da bir yardık mı? Devam.
Team destroyed a turret.
Kim geliyor? Layla Baba geliyor.
You destroyed a turret.
Tamam yardık. Noxus alabilirsin onu.
Pure justice is served.
Your team destroyed a turret.
Ya da sen al.
Request backup.
Lord'a girelim. Geliyorum. Nerede geliyorum? Geliyorum.
On my way.
Busy finding a place to hide.
Kanka bu adam ölmüyor ha.
Justice served.
Ona bir
An ally has slain Lord.
babaanne zırt delmesi lazım.
An enemy has been slain.
Oğlum ne öldür?
Shut down. Double kill.
Ulan nasıl?
Triple attack.
Şu algılarım kapandı bir anda.
Just like the man on his way in the desert.
Şimdi abi zırt delme artı avcı darbesi yapabiliriz.
Launch attack has been destroyed.
Eğer oyun çok uzarsa ki uzayacağını zannetmiyorum. Doğa rüzgarına döndürürüm ama çok uzamayacak gibi oyun.
Launch attack.
Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Request backup.
Korkunç silahımızı alalım.
Try to outrun my bullets.
Your team destroyed Unstoppable!
Güzel, burada açıldı.
Double kill.
Bizim Gusyon bayağı eli hızlı.
You destroyed a turret.
Fast and Gus.
An enemy has been slain.
Fatih'e bak 0-0-0-18.
Launch attack. An enemy has been slain.
Tamam, burada da oyun biter abi.
Godlike.
Biz kuleye kilitledik hızlı hızlı oyun bitsin diye. Artık bir an önce şu Epic'ten, efsaneden çıkıp Mystic Ligi'nde kendimizi göstermemiz lazım arkadaşlar.
Victory!
Çok önemli yani bizim için. Güzel puanlar almışız bu arada. Galibiyet serileri bilmem neler, saklı heykeller, cartlar, curtlar. Efsane olmaya çok az kaldı. Birkaç videoda efsane olurum. Bir de zaten yayına girmişten falan filan derken bu videoyu attığımda bile belki mistik olabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
To Mobile Legends!
Tekrardan selam arkadaşlar. Çektim Glint'imi. Karşında Popol olduğu için abi direkt kritikle başlayacağım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bitmeyen savaşı sonra alacağım.
Smash them! All troops deployed!
Her maç farklı build'ler yapacağız arkadaşlar. Her maç garip garip farklı build'lerimiz olacak. Öyle rakibe göre build çıkıyoruz. Şimdi Popol biliyorsunuz mesafe olarak Clint'ten güçlü olduğu için bir de
Initiate retreat!
Drop your weapon and hand.
ekstradan bir gurdu var arkadaşlar. Gurdu çok vuruyor. Gurduna yakalanmadan lane'leri hızlı bir şekilde iteceğiz.
Justice has long arms.
Solda bile olabilir yani şu an. Hiç vurmadı bana, dokunmadı bile. Kurdu vurdu yani.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Böyle şunu kaybetmeyelim. Güzel. Şunu son vuruşunu aldık.
Try to outrun my bullet.
Initiate retreat!
Altın verdim abi.
Şunun da aldık. Güzel oldu. Popol buraları kurtladı zaten. Orada. Güzel bir hasar geldi Popol'e.
You girls can resist a gunslinger like me. You can't blame him for that.
First blood!
Don't panic. Clint is on the way.
Faramis'e bak. Faramis support mu oynuyor? Support oynuyor herhalde Faramis ya.
Do what the folks do, visitor.
Oyun başı şu gankleri rakipten bir tık daha erken atma şansımız olsa ultiyi kullandı bu arada.
Double kill!
10 numara 5 yıldız bir oyun sergileyeceğiz ama
Listen to the sheriff.
Abi var ya.
adamlar uçuyor ya, uçuyor. Karakter farkı var işte. Çalıdan çalıyor, oradan oraya. Zaten Faramis duvardan geçiyor. Diğeri duvardan inmiyor.
I've got a bullet with your name on it.
Fatih 4 olsun da ben soracağım. Bunun intikamını alacağız abi.
Justice served.
I'll make sure justice is served today.
Popol'le bir kapışma içerisine girdik. Ama Faramis'i bunu bırakmıyor hiçbir şekilde.
Attack the turtle.
Faramis burada. Oraya olabilirsiniz bu arada. Yani yine ölebilirim ama.
Arabayla direkt geleceğiz doğru mu?
Just a lonely man on his way in the desert.
Sesin zaten az geliyor senin. Sıkıntı. Faramis mid'e dönmüş. Şey burada, Popol burada. Çalının içerisinde, ortada. Tam ortada. Görüşü var.
An ally has slain the turtle.
Sir.
Çarptık abi oraya.
Justice served.
Mega kill.
Yediniz onu. Süper.
Justice served.
Abi kendime doğa rüzgarı alacağım ya.
Justice prevails. Do I even have
Bekliyorum ben bilerek burada da. Fatih var diye. O Faramis'in ultiyi çekebilirsek.
do what the folks do, visitor?
Görüşler geldi buralara.
I'll make sure justice is served today.
Unstoppable.
Çok güzel. Ulti bile açtırtmadı. Helal ama
An ally has been slain.
kötü oldu bu.
Justice served.
Hiç kill kalmadı abi. Neyse 124 gold iyidir.
Listen to your justice served.
Tamam artık geri gidelim. Çok fazla hasar yedim. Keserim diye düşündük de olmadı. Abi buradan hemen botu alalım.
Launch attack.
Hız botu alacaktım ama hız botu almıyorum.
Lonely man on his way in the desert.
Abi lane'de çok oyun döndü ya ve o oyunlardan hiç kill çıkartamadım. Güzel ultiledin. Araba da geliyor. Güzel ölümsüzlüğü bastı abi, aldık ölümsüzlüğünü. Ultisi patatese bağladı onun.
Justice has long arms.
Renk benim mavi. Mavi oynayacak.
Justice served. Justice served. Drop your weapon and hands up.
Aga niye çıktın ki kulenin içinden yani? Keserdik. İyi oynadım bu arada, tebrikler. Kaptırmadım mavini. Öldü bence o ya. Ölmedi mi? Bu ne? Doğa rüzgarıyla başlıyor lan Popol. Ben de aynı şeyi yapacağım da ikinci item olarak yapacağım onu ben.
Don't panic. Clint is Served.
Yani bitmeyeni sona saklayacağım abi. Mecbur. Hem Link var hem Popol var. Sıkıntıya düşeriz.
I've got a bullet with your name on it.
Monster kill.
Bravo. Turtle boş. Burada.
Justice prevails. Justice served.
Fiske mi attı o?
<laughs>
Emoji at, fiske attıysa göremedim.
Good game.
Tamam. Güzel, fiskesi gitti. Tamam tamam.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Gayet iyi. Bu arada benim kamera kapalı.
Can't blame 'em for that.
Kameramı da açayım arkadaşlar.
Launch attack.
Link mi buraya oynayacak acaba? Bu niye böyle çok önde? Biri var burada sanki. Abi kurdu yanına çekemez. Kurdu stunladım bir posta.
Godlike.
Bravo sana.
I've got a bullet. Justice served.
1 HP, 1 HP. Ah be, herkes Link'e dönmüş. Kötü oldu.
Legendary.
Don't panic. Clint
Arkadaşlar ayıp olmazsa bir kill please. Güzel, 0-4. Aa yok.
Battle spell in.
Canavar avcısıyla başlamış abi ilk de.
An ally has slain the turtle.
Güzel ultisini aldık. Selena iyi tutturuyor bu arada. Sevdim Selena'yı. Bitirelim burayı.
Justice served.
Popol midde çünkü. Gidelim gidelim.
Do what the folks do, Vision.
Legendary. You destroyed a turret.
Güzel. Popol her lane'de düşürüyorlar abi.
Justice has long arms. Just the only man on his way in the desert.
Oy ne vurdu lan. Geçtim base'e. Evet gene bir asist kazandık arkadaşlar.
Drop your weapon and hands up.
6 asistim var. Fatih'in 7 asisti var. Bir kill. Bir kill alabilsem oyunun seyrini değiştireceğiz. Bir kill please.
Launch attack.
Please. Popol artık gelmiyor abi çok gank yediği için.
Try to outrun my bullets.
Doğamı aldım abi. Şimdi bitmeyenle birlikte killleri yavaş yavaş oturturuz. Dairot'un az önce vurduğunu gördünüz. Oğlum o değil de Cecilion 0-0-0 lan.
Girls can resist a
Ne ölmüş ne öldürülmüş.
Your team destroyed a turret.
Justice prevails.
Justice served.
An enemy has been slain.
Bravo.
Well played.
Yar mıydı?
Justice served.
Oha, oyun dondu. Aldım kuleyi.
Destroyed a turret.
Araba bey.
Listen to your sheriff, boy.
Clint'i bir şeyi bir düşürebilsek Cecilion'u güzel olacak. 0-0-0 da adam. Ona bir tane çakmamız lazım ya.
Drop your weapon in hand.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Justice served. Listen to your shit. Justice served.
Lan yürü. Burada bak bize şekil yapıyor dayı. Alalım buraya. Güzel. İlk killimizi aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Justice served.
Dur şu red'i alalım abi, devam edeceğiz. Oh.
Attack the Lord. Request backup.
You girls can resist this gunslinger.
Your team destroyed a turret.
16'ya 2 zaten. Şu an Lord
Blame him for that.
çarpını attı zaten.
Attack the Lord.
Justice prevails. Justice served.
Thank you.
Justice served.
We're ahead in gold.
300 can kaçtı, güzel.
Do what the folks do, visitor.
Oğlum biz bu doğa rüzgarını boşuna almadık aslanım.
You destroyed a turret.
Gidelim Turtle'a. Link zaten oraya gelemez. Link'in canı 0.
Just a lonely man on his way to the desert.
Aldınız siz orayı Lord'u.
An ally has slain Lord. You have slain an enemy.
Aha ikinci kill. İşte bu be. İşte bu aradığım lezzet be kardeşim.
Justice served.
Initiate retreat.
Try to outrun my bullet.
Geldim. Görüş açtılar.
Justice has long arms.
An ally has your team destroyed a turret.
Oraya da öyle girmeyiz bu oğlum. Manyak mıyız acaba biz? Alt koridoru ittireyim.
I've got a bullet with your name on it.
Güzel abi bu itler. Şimdi bir zırt delme. Gerçi zırt delmelik bir durumda yok aslında. Bir umutsuzluk alsam daha iyi olabilir.
Justice served. Justice served. I'll make sure justice is served today.
Go. Go. Go Sean is the birthday.
Legendary.
Legendary oldular.
Don't panic.
Killing spree. Double kill. Triple kill. An ally has been
Oy! Baba manyak bu. Baba bu Clint bir manyak. Durdum durdum turnayı gözünden mi vurdum? Pentam gidiyor. Pentam gidiyor. Vurmayın, pentam git. Gitti pentam. Abi Doğa Rüzgarı gerçekten orada manyak attırdı.
victory.
Teşekkürler Doğa Rüzgarı. Evet, iki maçım kaldı. İki maçı da yaptık mı efsane olmuş oluyorum. Güzel. Şöyle herkese like verelim. Rakibe de bir like atalım. Kendinize iyi bakın chat. Hoşça kalın.